Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü tarafından üniversite personelinin boş zamanlarını değerlendirmesi amacıyla uğraşı bahçeleri düzenleniyor. Üniversite içerisinde yer alan, harap ve bakımsız bir durumda olan hobi bahçeleri, kısa adı CÜHOP olan Üniversite Uğraşı Bahçeleri, Yönetim Kurulu tarafından düzenlenerek yenilendi. Bahçeler akademik, idari ve yardımcı hizmetli personellerin çalışmalarıyla tamamlandı. Bahçelerin açılışını Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız ve beraberindekiler dua eşliğinde gerçekleştirdi.
Patlıcan olması lazım hocam. Patlıcan hocam.
Alim Yıldız açıklama yaparak gelecek yıllarda bahçe sayısını artıracaklarını söyleyerek emeği geçenlere teşekkür etti.
80 tane şu anda biz bahçe yaptık. Biz talebin bu kadar olacağını düşünmüyorduk ama çok fazla talep var. İnşallah gelecek yıllarda bu sayıyı daha da artıracağız. Bahçelerimiz hem daha çok akademik kadroya verildi ama idari personelimize de verdik. Talepler doğrultusunda da bunun gelişmesini sağlayacağız. Güzel bir bahçe oldu. Örnek bir bahçe oldu. Ekilmeye başladı. Bu ürünler ortaya çıktığında çok daha güzel olacak. Etraf düzenlememiz güzel. Bir iki eksiğimiz var. Onları da tamamladıktan sonra inşallah daha güzel bir hale gelecek. Böylece üniversite personelimiz, hocalarımız, çalışanlarımız doğayla iç içe, toprakla uğraşır bir hale gelecekler. Onlar için de güzel bir uğraşı olacak.
Açılışın ardından Rektör Yıldız ve beraberindekiler uğraşı bahçelerini gezerek çalışanlardan bilgi aldı.